Selam, ben Zafer Akçay. Bu hafta da yine buluştuk. Umuyorum iyisinizdir. İlk olarak Kadir'le sürelim. Ee, kalabalık bir yol sayılır. Kadir temkinli, sağdan da uzak, öndekini de uygun mesafede takip ediyor falan. Ama bir şey olmasa burada yer almaz, değil mi? Bir şey oluyor ki burada yer alıyor Kadir. Bakalım şimdi ne olacak? Yaklaşıyor. Dikkat ve çarpıyor. Şimdi burada Kadir'in ne suçu var Allah aşkına söyleyin. Yani son derece nizami sürüyor, iyi sürüyor, takip mesafesi iyi ama öngörebilir miydi? İşte buna bakacağız şimdi. Bakalım şimdi buradan geliyor bakın arkadaşım. Şimdi o görüş haznemizde. İleride bir karışıklık var. Bak fren lambaları yanıyor, şu bu falan. Artık yavaşla Kadir. Artık yavaşla. Orada bir şey olacak. Çünkü kırmızı arabanın da öndeki siyah arabanın da fren lambaları yanıyor. Yani bu arkadaş bir şey yapacak. Yapabileceği en kötü şeyi yapıyor ve çarpıyor. Yani çok geçmiş olsun diyorum ama yine öngörülebilir bir kaza. Bakalım ne oluyor kurye arkadaşımız. Yerler ıslak. Ya bu arkadaşımız değil. Şimdi girecek biraz sonra soldan kareye. Bakalım ne yapmış onu göreceğiz. Geliyor mu? Geldi. Hadi bakalım. Çanta manta da yamuk zaten. Allah'a emanet gidiyor. Her an düşebilir yani. Ve burada giderken öndeki araç yavaşlayınca fren yerde öbür arkadaşımızı da düşürüyor. Yine aynı olay. Sağdaki arkadaşımızın hiçbir suçu yok burada. Çok nizami. Ama bakın şu çantaya bakın. Ya böyle yola çıkmasından belli zaten. Ne olacağı belli yani önceden. Biraz daha dikkat edin ya. Hayatınız bu kadar ucuz mu? Ya da o çanta düşse. Bak yaya geçidinin üstünde başlıyor arka fren. E, kayma başlıyor ondan sonra. Yerler ıslak zaten. Lastikler lastik değil muhtemelen. A B S yok. E sonuç kaçınılmaz. Ya ben sağdaki kurye arkadaşıma üzülüyorum. Ona da üzülüyorum tabii canım. Üzülmüyor değilim ama yani kendim ettim, kendim bulduğum durumları bunlar arkadaşlar. Lütfen biraz dikkat ya. Lütfen. Yusuf'la sürelim, uzun yoldayız. Yusuf arkadaşıyla sürüyor. Sağ viraj. Bak bak nasıl içlemiş. Ya ne görüyorsun da gidiyorsun o kadar Yusuf. Çıksana şöyle biraz dışarı. Bak şimdi öndeki arkadaşa bakalım. Viraj tahmini yok, bir şey yok ve ne yazık ki mıcıra kaptırıyor kendini. Bir daha seyredelim. Gelin bakın şimdi burada. Yusuf şu sağ virajı içten alınca benim böyle yüreğim hopluyor. Acaba ileride ne var diye. İlerideki virajı görebilecek mi diye. Öndeki arkadaş da geç görüyor. Yanlış hesap falan derken burada artık son anlar. Kurtuldun kurtuldun. Ne yapacaksın? Yani virajı alamayacağını düşündün. Ne yapacak? Öncelikle çevir kafayı virajın içine doğru. Çevir, çevir, çevir böyle. Hiç bakma o tarafa. Sonra da şu gidonu serbest bırakıp sola mı döneceksin? Sol gidon it. Döner o motor. Vallahi döner, billahi döner. Ama orada panik olup işte ya nereye Allah mıcıra mı gidiyorum falan deyip gidonu da sert tutunca maalesef olanlar oluyor ve kaçınılmaz son yerine geliyor. Gidonu serbest bırak ve bakışını çevir.
Yiğit'le sürelim akşam vakti. Şimdi Yiğit arkadaşlarıyla sürüyor. Birini de videoya çekiyor ama bu da nereye bakarsan oraya gidersin. Şimdi arkadaşı tekeri yapıp kameraya doğru gelecek ya. Geliyor işte zaten. Bak tam kameraya bak. Yavaş gösterin. Bak bak. Bodozlama. Ve Yiğit'i düşürüyor. Kendi düşmüyor ha. Kendisi gidiyor ileride duruyor. Yiğit'e oluyor olan. Yiğit yerlerde artık Yiğit veriyor isyanı, veriyor isyanı. Ne yapsın çocuk? Ama yani şimdi sen de çıkıp arkadaşınla burada ana caddede oynaşırsan yani bunların hepsi olur. Yiğit o, hepsi olur. O yüzden çocuklar yani trafik oyun yeri değil. Trafik bunları deneyeceğiniz yer değil. Yapmayın şunu. HAKİ ile devam ediyoruz. Yiğit'in harman olduğu yerdeyiz. Sivas'tayız. E, yoldan da belli zaten gördüğünüz gibi. Ancak burada motor sürmek tabii ki kolay değil. Kar, buz ve asfalt bunlar birleşince çok iyi sonuçlar olmuyor. Yani burada lastiğin şöyle olmuş böyle olmuş çok önemli değil şu e, yerde. Çünkü bu araba değil, e, motosiklet. E, çivili ya da zincirli bir lastik kullanmıyorsan bu yolda gerçekten her şey çok zor. Yine de kar lastiği olsun falan diyenler olacaktır. Tabii kendileri bilirler. Bana sorulursa e, bu yolda trafiğe çıkılmaz, motor sürülmez. Bu kadar söyleyeyim. Bayhan'la bir sokağa giriyor Bayhan ve bir gazlıyor. Gazlıyor dediysem canım elliye kadar falan ama uh, karıştı ortalık işte, gördün mü bak. Amca da oradan çıkıyor. Bir daha seyredelim. Şimdi bu kavşak olayları ilginç. Bugün derste de kavşağı işleyeceğim. Ee, burası bir ana yol. Arabanın çıktığı tali yol. Tamam ama Bayhan da oraya yavaşlayarak gitmek zorunda. Ya kanunen böyle. Adamcağız yokuş çıkıyorum diyor. Bayhan da sinir yapıyor ona biraz.
Tam böyle birden mi çıkılır yola?
Beklesene diyor. Niye çıkıyorsun diyor. Adam da sen durabilirsin diyor. Doğru söylüyor. Şimdi bu tür tali yollara, kavşaklara gelirken yavaşlayın. Bakın burada oraya çizgi var zaten. Yani tamam Bayhan öncelikli ama Bayhan da kavşağa gelirken yavaşlamak zorunda. Bu da böyle. Bu da şikayet ediyor. <laughs> Kavşaklara gelirken yavaşlayın lütfen. Ve Azerbaycan'dayız. Surajla sürelim. Yeşil ışık yanıyor, kalkıyor. Yayalar kırmızıda geçiyor bu arada. Geri dönüyor. Yayanın biri geri dönüyor. Beklenir mi? E bekleyin vallahi bunu yaşamak istemiyorsanız. Bak şimdi buraya kadar her şey yolunda mı? Tamam, yayalar kırmızıda geçiyor. Geçsin efendim tamam. Ama burada siyahlı yaya geri dönüyor. Vallahi zor bir durum. Yine de ya bakınız niye gösteriyorum bu videoları? Bunları dahi öngörün diye.
Salim'den geldi video. Şimdi gelen motorcu arkadaşımıza bakalım. Arabaya bakalım. Küt! O iyi de kurtardı ha. Vallahi bak şimdi. Şimdi bakın şu arabaların bir kere orada park etmesi son derece yanlış. Yani onların yasaktır orası, park edemezler. Ama o arkadaşımız da şimdi sağa dönüşte dar döneceğiz, sola geniş döneceğiz. Çünkü göreceğiz ve görüleceğiz. Sen bunu yapmazsan elin oğlu gelir vurur. Uzun yola çıkalım. Şöyle bir nefes alalım Ali ile birlikte. Güzel de bir yolmuş değil mi? Vallahi güzel. Sürüyoruz. Evet. Bah! Akıllara durgunluk. Yemin ediyorum akıllara durgunluk. Yahu geçsene uzaktan. Ama bu başka bir niyet. Bak şimdi. O, bu arabanın yaptığının niyeti başka. Neden sağdan gitmiyorsun geçişi bu? Yani ona göre bu sağdaki beyaz çizginin de dışından gitmeli Ali. Onun kafası bu kadar çalışıyor çünkü ona göre böyle. Motosikletin yoldan gitmeye hakkı yok. Ona göre. Yani aynada bunları görünce hemen uzaklaşın arkadaşlar. Bunlar. Yağmurlu bir hava yine Onurcan'la devam edelim. Karşıya bakalım. Sol karşı tarafa bakalım. Otobüsün oraya. Bir motorcu geliyor. Yaya geçiyor. Motorcu yaya çarpıyor ve düşüyor. Ne oluyor? Gel. Aldık geri. Al bak şimdi. Orada yaya geçti bak. Bak burada sarı uyarı işaretleri var. Kavşak diye. Orada sarı yanıyor sönüyor, yaya geçidi var. E motorcu kardeşim yaya var orada. Sen nereye gidiyorsun ya? Nereye gidiyorsun? Bak burada Onurcan, sen de bu sağdaki yaya yol vermeliydin ama biliyorsun değil mi Onurcan? Hadi peki. Yol verin, yol, yol. Nelere dikkat edelim? Musimo'yla başlayalım dikkat köşemize. Yeşil yanıyor. Yani şu anda motorcu arkadaşım öndeki dolmuş, taksi falan geçecekler. Geçiyorlar da zaten ama sağdakine bak. Hey yavrum hey. Hey yavrum hey. Geliyor adam, hiç umru değil. Dolmuşun arkasını da görmüyor ha bu arada. Berki ile sürüyoruz. Pa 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 gidiyor Rider Berki. Orada bir şey oluyor bak giderken yavaş çekim bak. Motor bir şöyle bir sallanıyor. Allah Allah diyor, ne oluyoruz? Arkada da artçısı var bu arada. Ve iniyorlar, bir bakıyorlar ki kaşkol olduğu gibi zincire sarılmış. Yani düşmemeleri mucize ya. Vallahi mucize. Aa, bu da güzel bir video. Şimdi bak şimdi. Kırmızı yanıyor. Yok, yeşil yandı şu anda. Yeşil yandı. Ve bak gelene bak, gelene bak. Belediye otobüsü ya. Gelene bak. Abi körüklü ya. Geçmesi zaten on saniye.
Cemal. Gidelim. Yapıştır Cemal. Vallahi gidiyor. Allah'tan araba var da Cemal biraz yavaşlıyor. Bir de o o o o o yavaş Cemal, yavaş. Ne beklesin Cemal burada? Bir de arabanın dibinde. Ne görüyorsun Cemal'cim orada ya? Biraz gör değil mi? Görmek için konumlan. Köpek. Maazallah bir çarpsan ne olur? Hem o hayvancağıza hem sana. Yapmayın. Hakan. Dur dur şimdi Hakan'ı da. Ne bekliyor bir görelim bakalım. Bakın hep yeni videolar. Hep iki bin yirmi dört ikinci ay. Hah, araba çıkıyor. Tamam. E ne var ki bunda canım? Burada ne bekliyor? İşte araba çıkacak, gidecek, gelecek. Abi burası Türkiye ya. Burası sürprizler ülkesi, sürprizler dünyası. Araba sağından gidiyor, sağından. Araba çıkıyor diye sağa gitse vallahi yandı. Utanalım mı? Biz tabii canım, sadece <laughs> onun utanacak hali yok ya ya. Bak arkadaşım gidiyor koçum. Oradan motor yoluna giriveriyor. Bir de dersiniz ki Türkiye'de motosiklet yolu yok falan. Motosiklet yolu istiyoruz. Dolu. Türkiye'de motosiklet yolu. Bak sağda yapmışlar işte motosiklet yolu. Motorcu yolu orası. Ne yolu? Motorcu yolu değilse ne yolu? Yaya yolu mu? Yok artık. Yaya da yoldan mı gidilmiş? Daha doğrusu yaya için yol mu olurmuş canım siz de Allah aşkına? Motor içindir o yollar. Bak aslan parçası oradan gidiyor, ne güzel. Süper. Salih'in yanından geçene bak. Bak şimdi bak. Hop kıvırt. Hop kıvırt. Umrunda mı dünya? Zeynel'in videosundan ders çıkaralım bakalım ne olacak. Şimdi Zeynel geldi. Öbürü de oradan geldi. Of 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 of. Bir kontrolsüz kavşakta bir kaza. Bak şimdi bir duralım. Bu sağdan gelen bu arkadaşımız Zeynel. Diğerini tanımıyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. O da soldan çıkıyor. Şimdi burası bakın daracık sokaklar bunlar. Burada dikkatli olmak gerekmiyor mu? Bir de geçiş e, önceliği var biliyorsunuz. Gittim haritadan buldum. E, dört bin otuz iki ile dört bin yirmi üçün kesiştiği yer burası tam. Şimdi böyle bir durum var. Burada size soruyorum. Kimin geçiş önceliği var burada? Birin mi ikinin mi? İkinin tabii ki. Sağdan gelenin geçiş önceliği vardır. Kontrolsüz kavşaklarda, ışık, tabela, yer işareti olmayan yerlerde sağdan gelenin önceliği vardır. Ama basit bir çizgi bu önceliği değiştirebilir. Şimdi kimin önceliği var? Bu kez kırmızının. Neden? Çünkü orası çizgilerle belirtilmiş bir ana yol. Burası bir ana yol, tali yol bağlantı yoluydu. Ama diğeri ilk baştaki olan e, orası tümüyle kontrolsüz kavşaktı. Tabela var mı? Yok. Yerde çizgi var mı? Yok. Işık var mı? Yok. Hiçbir şey yok. Kontrolsüz kavşak. Kontrolsüz kavşaklarda geçiş önceliği sağdan gelenindir. Şimdi Avrupalı'yı kıskanıyorum. Avrupalı böyle bir yola girerken sadece sağa bakıyor. Kimse yoksa devam ediyor.
Ama biz öyle değiliz. Biz bir sağa bakıyoruz, sonra bir sola bakıyoruz. <laughs> Halbuki oradan gelmemesi lazım kimsenin. Avrupalı bakmaz sola. Biz mecburen oraya da bakıyoruz, buraya da bakıyoruz. Böyle gözler ferfecir olmak zorunda bizde. Çünkü her yerden geliyor. Adam dönel kavşağa giriyor mesela. Dönel kavşakta giren adam sadece sola bakıyor. Sağa bakmaz bile. Çünkü dönerken de sola bakar. Sağa bakmaz. Çünkü sağdakiler bilir ki bekler onu. Dönel kavşak orası. Burası da kontrolsüz kavşak. Kuralları birbirinden tümüyle farklı. Siz siz olun, bu kuralları öğrenin. Bu kuralları bilin. Olur mu? Hadi iyi sürüşler.